Herkese merhabalar. Bugün hava o kadar güzel ki Kasım ayı olduğunu insan gerçekten inanamıyor. Ben de kitabımla birlikte parka geldim. Böyle çimenlere oturdum. Ee, bu haftaki kitabım benim okuduğum Hafıza Koçu. Ama Hafıza Koçu kırk günlük bir egzersiz programından oluşuyor. Bundan dolayı bugün benim dördüncü günüm. E, tam olarak yorumu sizlere bitirdikten sonra yapmayı planlıyorum. Bu kitap bana böyle tam istediğim, hani böyle ihtiyacı olur ya bir insanın bir şeye, o dönemde karşıma çıktı. E, hafızayı güçlendirmeye yönelik hafızanı iyileştir diyor. Benim de hafızamı iyileştirmeye ihtiyacım var aslında. E, Doktor Great Moore tarafından yazılmış. Vallahi ben bu kitabı gördüm ve aldım, öyle söyleyeyim. Nedeni ise şu, e, uzun süredir, uzun süredir dediğim yani birkaç aydır diyeyim aslında, e, böyle bazı şeyleri unutuyorum. E, ve bu beni çok rahatsız ediyor. Neydi acaba? Nerede kaldı? Ne oldu? Neden böyle oluyorum gibi. Hatta e, örgüye başlama sebeplerimin arasında da bu var aslında. Hafızamı güçlendirmek, işte demansa karşı. Çünkü soy ağacımda maalesef ki Alzheimer var. E, ben de kendimi korumaya yönelik olarak tedbirlere şimdiden başladım açıkçası. E, bol bol örgü örüyorum, öncelikle onu söyleyeyim. E, ama hafızamın da güçlenmeye çok ciddi anlamda bir ihtiyacım olduğunu şöyle karar verdim. Düzenli olarak içtiğim ilacım var. E, alarm kuruyorum unutmamak için. İşte sabah ya da öğlen işte saat alarm çalıyor. Alarm çalıyor. Ben o alarmı kapatıyorum. İlacın başına gidiyorum. Ama şöyle bir şey oluyor. Ben bu ilacı e, içtim mi içmedim mi? Nerede kaldı? Yani onu hatırlayamıyorum. Ve bu beni çok rahatsız etmeye başladı. Bu kitaptan çok ümitliyim. Hafızamı inşallah kısa bir süre içerisinde geliştirmeyi planlıyorum. Aslında şu, şu da var. Yani günümüz şartlarında ciddi bir veri yağmuruna tutuluyoruz. İşte telefondu, bilgisayardı, yapmamız gerekenler, hayatın koşturması içerisinde e, doğal olarak da bu bizi yoruyor. Çünkü sürekli bir şeylere maruz kalıyoruz. E bunlar da tabii ki bizim bir e, odaklanmamızı, dikkatimizi ciddi anlamda zorlaştırdığını düşünüyorum. İnşallah bu kitapla birlikte yeni bir ben, yeni bir güçlü bir hafıza ile karşınıza çıkarım diye tahmin ediyorum. Tam yorum gelecek. kırk gün sonra, otuz beş gün kaldı. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı inşallah ihmal etmiyorsunuzdur. Beğeni ve yorumlar, bu kitabı okuyan da varsa yazarsa çok sevinirim.